Arkadaşlar bugün Bebek Sonic ile birlikte yapı kapışması yapıyoruz. Ama benim gizli bir planım var.
Enes amca seni bugün yeneceğim. Hile falan yok ama dürüst oynayacağız.
Tabi tabi. <laughs> Kullanacağım hileyi birazdan göstereceğim. Hazırsan Bebek Sonic başlayalım. İlk olarak buraya resim çizeceğiz. Sen de Sonic çizeceksin, ben de. Ama hangi karakter olduğunu sakın bana söyleme.
Haydi başlayalım o zaman. Seni ezeceğim.
Ben Bebek Sonic'e hangi karakteri çizeceğimi biliyorum. Tabii ki bütün vücudunu yapmamıza gerek var mı? Yok ama ben bütün vücudunu yapmak istiyorum. Ben amy rose yapacağım arkadaşlar. Bakalım benzeyecek mi amy Rose'a? Umarım benzetebilirim. Sonic yapması gerçekten çok zor bu arada. Öyle durduğuna bakmayın yani. Şimdi buradan ten rengini ayarlamam gerek arkadaşlar. Ten rengi hangisiydi ya? Of, bu ten rengini ayarlaması ayrı bir zor. Şimdi amy Rose'un suratını yapıyorum. Birazcık garip oldu ama umarım amy rose bana kızmaz bunu görünce. Şurayı şöyle yapalım. Yeterli. Sakal gibi oldu ya. Şuna bak, neyse. Umarım amy rose bu videoyu görmez. Buradan tekrar pembe saçını verelim. Evet, işte bu. Şu pembe saçı tamamen düzenleyelim. Gözlerini çünkü buraya koyacağız. O yüzden problem yaşamayalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Burası hazır. Şimdi burnunu yapıyorum. Amy Rose'un burnu. <laughs> Şuna bak. Bu da yeşil gözleri olacak. Tabii ki gözlerinin içinde siyah bir nokta var. O yüzden onu da yapmaya çalışacağım. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Tamam. Oldu gibi. Biraz saçları uzatalım şöyle. Amy Rose'un saçları inşallah bana kızmaz ya. Gerçekten çok korkuyorum ama olsun, böyle komik olsun. <laughs> Şöyle kulağını da yaptım. Çok güzel oldu. Şuna bak. Kulaklarını da yaptım. Çok güzel oldu bence. Hemen şunu printleyelim. Bakalım Bebek Sonic ne yapmış?
Benimki hazır.
Ne? Hazır mı?
Bak şimdi elimde.
Dur bekle, koyma. Benimki de çıkıyor şu an. İşte amy rose burada. Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Benimki kesinlikle mükemmel oldu. Bebek Sonic nasıl oldu bilmiyorum ama benimki on numara beş yıldız. on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlarda yazın. Evet Bebek Sonic hazırım ben. Koy bakalım. İlk sen koy, sen çıkarttın.
Bak şimdi bak. Bakıyor musun?
Bakıyorum, koy bakalım duvara.
Ay bakalım sana tada.
Bu ne Bebek Sonic? Buna ne anlamam gerek?
Ee bu şey. E Shadow Sonic Enes amca.
Shadow Sonic mi bu?
Evet Shadow Sonic.
Sen bir daha Allah aşkına bir şey yapma ya. Yemekten başka bir şey düşünmüyorsun. Şu göbeğe bak ya.
Ayıp oluyor yalnız.
Gel bir de benimkine bak. Bak benimki de böyle oldu. Bak bakalım bu kim?
Aa kız bebek Sonic.
Hayır Bebek Sonic, o amy rose.
He tamam. Benimki de Shadow Sonic. Hadi bakalım kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi bu sefer kesin yeneceğim.
Tamam hadi yerine geç bakalım. Arkadaşlar şimdi hile yapacağım tabii ki. Benim kullanacağım hile ise slash slash paste arkadaşlar. Slash slash paste yazacağım ve bir anda buraya Shadow Sonic gelecek. Ama parametresi de var. Onu yazmam gerek arkadaşlar. Yani kısacası slash slash paste Ve parametresi. Evet arkadaşlar, şimdi slash slash paste yazıp parametremizi yazıyoruz. Shadow alttan tire Sonic yazdıktan sonra parametreyi kapatıyoruz. Ve bam! İşte Shadow Sonic! Şuna bakın arkadaşlar, acayip güzel. Of of of, mükemmel. Bakayım bebek Sonic'e ne yapıyor? Çaktırmadan hemen gideceğim ve bakacağım. Sonrasında onu trolleyeceğim.
Ulan şunun ayağına bak, ne güzel oldu. Var ya bu sefer ben kazanacağım bunu.
Hı? Yaptığı şeye bakın arkadaşlar. Bu çocuk gerçekten trollenmeyi hak ediyor. Şimdi slash E C komutum ile burada gördüğünüz trollerden teker teker hepsini yapacağım. İlk olarak görünmezliğimi alıyorum çünkü görünmezlik içeceğim. Ardından şu gördüğünüz trolü yapacağım. Bunda arkadaşlar bloklar random olarak yerlerini değişiyor. Hemen gidelim çaktırmadan bebek Sonic. Aha, ne yapıyor burada? Bak bak. Şimdi yapacağım trolü iyi bakın arkadaşlar. Şuradan şunların rengini değiştireceğim şöyle.
İşte mükemmel oluyor be. Şuna bak. Ha? Ne oluyor lan?
<laughs> Gözün rengi değişti mesela, oraya gitti.
Oh la la. Ben bu gözü buraya koymuştum ama nasıl olduysa oraya gitti. Gözün bir tanesi de eksik koydu ama dur hallederiz şimdi. Şunu da şöyle yapalım.
Dur şurayı tekrar yapalım.
Hı? Ne oluyor lan? Göze bir şeyler oluyor.
Sakın yorumlarda benim yaptığımı yazmayın.
Allah'ım be. Ben herhalde kafayı yiyorum şu an ya.
Şu an ne yaptığını anlam veremiyorum arkadaşlar. Baksanıza. Böyle robot gibi bir şey yaptı. Umarım bunu güzel bir şeye çevirir. Birazcık daha şuraları bozayım. Birazcık da şurayı bozayım. Biliyorsunuz arkadaşlar üç dakikalık bir zamanlayıcımız var ama olsun, ben bebek Sonic'le birazcık şöyle uğraşacağım. Şunları şöyle yer yerini değişeyim.
Ya ne oluyor ya? Bu ne ya? Kesin var ya Enes amca yapıyor bunu. Dur bekle. Şimdi ben ona gidip bakacağım. Bakalım o mu yapıyor yoksa başka birisi mi?
<laughs> Hemen yerime geçtim arkadaşlar.
Şimdi görüş var ya, kesin Enes amca yapmıştır bunu, bakalım. Ana! Şimdi görüş var ya, kesin Enes Ana! Bu ne oğlum la? Hile yapmış bu adam. Hile!
He? O ses de ne? Bebek Sonic sen miydin o?
Eyvah fark etti, hemen yapıyormuş gibi yapayım.
Evet arkadaşlar, trollümüz başarılı bir şekilde devam ediyor. Şimdi farklı bir troll daha kullanacağım. Bir tanesiyle tabii yetinmeyeceğim çünkü sürem var. Slash E C komutuyla şimdi burada tekrardan farklı bir troll alacağım. Bu da elmas trolü arkadaşlar. Bakın bunu kırmaya çalıştığında bu patlayacak.
Ulan çok iyi yapıyorum var ya. Elmas geldi la. Ana! Bu elması nasıl geldi ya buraya? Bunu kırayım herhalde. Bu ya bakla geldi bakla.
Aha, kıracak. Ohoho!
Lan! Lan!
<laughs> Hemen yeri yerime kaçsam iyi olur arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Çok iyi trolldü, acayip iyiydi.
Ben bıktım ya, bıktım ya. Bir daha yapı kapışması çekmeyeceğim. Bunun intikamını senden alacağım Enes amca. Sen yaptın. Başka kim yapacak bunu? Şu Amınoş'un haline bak ya. Ben bunu nasıl düzelteceğim? Bu nasıl Amınoş ya?
Evet, ben oradan kaçtım. Galiba süre de bitiyor. Ben zamanlayıcı tutmuyorum ama galiba bitmiştir diye düşünüyorum. Bebek Sonic, süre bitiyor büyük ihtimalle. Hazırsan geliyorum.
Gelme Yey mi?
Geldim maalesef, artık süre bitti. Hiçbir şeye dokunma. Yoksa puan kırarım. Aa, yine güzel olmuş. Şu Sprunki var ya, aynı onun gibi olmuş bu. Sprunki olmuş.
Şublon kime hiç benzemiyor bile.
Ya vallahi benziyor ya. Yemin ederim ona benziyor.
İyi tamam öyle olsun. Kaç puan verirsin?
Gel sen de benimkine bak. Ondan sonra puanlamaya geçelim. İşte gördüğün gibi bu da benimki.
Bakalım. Uhuhu. Oba. Ya sen bunu nasıl yaptın şu başına üç dakika dört dakikada?
Ben yaparım bebek Sonic. Sen yeter ki bana yap de.
İmkanı yok. Hiç almıyorum ben. Hile var bunda.
Hile falan yok bebek Sonic.
Hani hilesizdi? Hani hilesizdi? Nerede adalet?
Hilesiz zaten bebek Sonic. <laughs>
İyi tamam ya, ben sana puan veriyorum şimdi.
Hadi ver bakalım, kaç puan vereceksin? İki mi? İki mi verdin buna gerçekten?
Ee, hileci.
Yazıklar olsun. Ben de sana şimdi al sana bir o zaman.
Hey, böyle bir şey yok ama kaç puan verdin gerçekten?
Gerçekten sen bana düzgün bir puan verseydin ben de sana gerçek bir puan verirdim. Buna iki verirdim yani.
E, ikilik mi yani?
Evet ya, ikilik, bacakları yok, kolları yok ama ikilik yani.
Allah razı olsun ya. Tamam hadi ikinciye geçecek.
Tamam hadi ikinciye geçelim. Bebek Sonic bir, ben ise ikiyim. Evet, tekrardan çizmeye başladık. Bu sefer ben Bebek Sonic'e ne yaptıracağımı iyi biliyorum arkadaşlar. Bakalım kim tahmin edebilecek. Videoyu hemen durdurun. Tahminlerinizi yazın. Bakalım kim tahmin edecek kırmızı renkte ne olabilir? Hadi herkes yorumlara yazsın. Bakın kimse videoyu ileri almadan yazsın. Doğru bilenlere kalp atacağım. Hadi bakalım. Evet, şimdi şöyle suratını yapalım. Yine sadece surat yapacağım arkadaşlar. Bebek Sonic'te inşallah bu sefer düzgün bir şeyler yapabilir ya. Geçen yaptığını gerçekten hiç anlamadım ama olsun, çocuk yani. Çocukluğuna veriyorum tabii ki de. Şöyle arkadaşlar kafasını yapıyoruz şu an. Bu kim olduğunu büyük ihtimalle az çok e, bilenler biliyordur, anlamıştır da diye düşünüyorum. Şuraları şöyle yapalım. Evet oldu. Şimdi buraya gözlerini yapalım. Gözleri hangi renkte unuttum. Vallahi unuttum. Olamaz. Galiba gözleri böyleydi. Yok yok böyle değildi. Yeşildi yeşildi. Yeşil siyahtı. Evet şimdi bir de gülümseme ekleyelim. Çok iyi oldu be. Tamam şimdi sıra bunu printlemede. Gelsin bakalım. İşte geldi. Bakın arkadaşlar, bu Knuckles.
İşte benimki de hazır çıkıyor.
Bakalım bu sefer Bebek Sonic ne yapmış, çok merak ediyorum. Ha? Bu da ne Bebek Sonic?
İşte bu Sonic Exe.
Sonic Exe mi? Sonic Exe sarı değil ki.
Ya ben ten rengini bulamadım ya. O ten rengi tamam mı?
İyi tamam, Sonic Exe olduğunu söylemese anlamazdım valla.
İşte şaheserim buydu.
<laughs> Çok komik. Gel bir de benimkine bak. Bakalım benimkini beğenecek misin?
Bakayım. Aaa, ne kız amca bu?
Evet doğru bildin Knuckles amcan. Hadi Bebek Sonic geç, başlayalım ikinci tura.
İnşallah bu sefer hile yapmazsın Enes amca.
Evet arkadaşlar şimdi slash slash pasta yazıyoruz. Parametre kodumuzda giriyoruz. Sonic, bir dakika, Sonic exe diye sonra parametremizi kapatıyoruz. Bam!
İşte geldi arkadaşlar, şuna bakın. Acayip iyi, şu gözlere bak, bayağı korkutucu. Tamam, şimdi sıra bebek Sonic trollemede. Vallahi çok güzel gözüküyor. Hemen arkadaşlar troll eşyalarımızı alalım şuradan. Hop. Bu sefer pasta trolü yapacağım ve korku trolü yapacağım. Bakalım inanacak mı, çok merak ediyorum. Bir de şunu alacağım. Tamamdır, hazırım. Şimdi görünmezliğimizi içelim şöyle. Hop, tamamdır, hazırız. Ha, ne yapıyor bu? Doğa yapmamış bile. Aslında gayet normal yapmaması. Neden ki? Ben niye şaşırdım bunu anlamadım. Ne yapıyor bu burada?
Ulan var ya Nakış abi o kadar iyi yapacağım ki Enes amca koçla yine inanamayacak.
Yine yalandan dolandan konuşuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar korkutuyorum şöyle.
Hı? O ses de neydi? Garip bir ses geldi.
<laughs> Anlamadı nereden geldiğini.
Tövbe bismillah. İnşallah kötü bir şey olmaz. Ben bu idime devam edeceğim, iyi olur.
Tamam, o build'ine devam ederken arkadaşlar arkasını dönmeden ben de şimdi şuraları şöyle pastaları koyayım. Bu da yiyerek gelir büyük ihtimalle. Şöyle uzatacağım pastaları şuraya doğru, tamamen buraya doğru. Sonra şuraya bir tane komut bloğu koyacağım. Komut bloğu koyunca arkadaşlar Game Mode sıfıra geçecek. Game Mode sıfırdan sonra burada lav tuzağı olacak. Lav tuzağına düşünce geçmiş olsun. Evet, şimdi şurayı şöyle açalım. Şöyle tamamen açalım. Evet, çok güzel. Yeterli bence bu kadar. Derinlik çok iyi oldu. Hemen lavımızı şöyle yerleştireyim. Çabuk olalım, çabuk olalım. Beni görmeden yapmam gerek bunu. Şimdi komut bloğumuzu arkadaşlar basınç plakası koyalım. Hatta bir dakika, şöyle bir tık daha aşağı alalım. Buraya komut bloğumuzu koyalım. Buraya Game Mode sıfır. Sonrasında bebek Sonic ismini yazalım. Sonic diye, tamamdır, yazdım, hazır. Şimdi buraya da bir tane pressure plate koyalım. Tamamdır, çok güzel oldu. Hemen şimdi şurayı görünmez blokla kapatalım. Evet arkadaşlar, trolü değiştiriyorum. Böyle yapacağım trolü. Hayır, yanacak. Hayır, patlamasın. Of, az kalsın patlıyordu. Şu lavı iki kat daha aşağı alıyorum arkadaşlar. Burada patlayabilir. Slash move üç yapalım ve aşağıya alalım. Ah, aldık, tamamdır. Çok güzel oldu. Buradan kesinlikle patlamaz. Hemen buraya T N T'mizi koyuyoruz arkadaşlar. Sonra buralara gördüğünüz gibi tabelaları koyuyoruz. Bu tabelalar tamamen T N T'ye bağlı. Bu T N T bir anda arkadaşlar aktif olunca buradaki bütün ama bütün her şey aşağıya düşecek. Olay tamamen bundan ibaret. Burayı da sandığımızı koyacağız. Tabii ki içi boş. Hazır her şeyimiz. Şimdi sıra bebek Sonic'i buraya çekmede.
Çok iyi oluyor. Çok mükemmel oluyor. Ana. Pasta mı la bu? Ana. Canım da çekmişti valla. Tadı da çok güzelmiş. Neyse devam edeyim ben en iyisi şöyle buydum yapmaya. Bakalım buraya başka bir şey. Aha, bu bir tane daha pasta. Allah Allah. Bu ne lan? Pastalar yağıyor. Maşallah. Aha, bu da ne?
Sonunda döndü ya. Pastaları gördü.
Ana şu pastalara baktım şunları. Abo. Tadı çok güzelmiş ya. Oh, mükemmel, şurada ne var? Kesin var ya. Pasta dolu bir cennet var orada. Tahmin edebiliyorum. Bakalım şunun içine. Hop, bu sandıkta. Ana! Bu ne ya? Aa, gama çubuğundan gama ana!
<laughs> <laughs> Arkadaşlar öldürdüm bebek Sonic'i. Çabuk çabuk çabuk. Şunları kır. Acilen kendi yerime gitmem gerek, yoksa bebek Sonic anlayacak. Koş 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 koş. Çabuk buraya gelmeden önce dön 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 dön. Hemen base'e döneceğim. Şu hemen görünmezliğimi arkadaşlar yok edeyim. Tamamdır, hazırım.
Bu sonunda bitti ya. Suya bitmeden bitirdim bu sefer.
Bebek Sonic, bebek Sonic süre bitti. Büyük ihtimalle bitmiş olması gerek. Bakayım. Ha? Bu da ne böyle?
Ana nakış amcam.
Vay, gözleri mor muymuş, pembe miymiş Knuckles'ın?
Yok mor da ben pembe yaptım.
Sanki bunda bir yamukluk var gibi ya bebek Sonic.
Ana gerçekten yamurluk var Enes amca bunda la.
Evet. Neyse sorun yok. Bu sefer bitirebilmişsin. Tebrik ediyorum seni.
Az önce var ya buraya pastalar geldi. Sonra tuzağa düştüm ya. Bitiremeyeceğim diye çok korktum.
He? Ne pastası ya? Anlamıyorum ne demek istediğini.
Boş ver boş ver sorun yok. Hadi oylamaya geçek.
Tamam gel sen benimkine de bak.
Bakayım. Abo. Abo. Bunu nasıl yaptın sen?
Bebek Sonic biliyorsun ben bu işin profesyoneliyim yani. Beni bilmen gerekiyor. Hemen bunu World Edit'te tak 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 yaptım.
Böyle bir şey yapma imkanı yok. Hile kullandın değil mi?
Yo.
Bu son round. Tamam hadi oylamamızı yapalım, son rounda geçelim.
Hadi bakalım o zaman oylamamızı yapalım. Kaç puan veriyorsun bana?
Şimdi şuna bak ya. Uf çok iyi. Ne versem acaba? İyi mi versem kötü mü versem?
İnşallah bakalım bu sefer düzgün oylama verir. Ama aa üç verdi. Teşekkür ederim bebek Sonic. Gerçekten bu sefer düzgün davrandın.
Tabi tabi hile yapmadıysan bu.
Yok ya, ne hilesi. <laughs> Ben de senin akıllısını kırmıyorum bebek Sonic. Gerçekten yine fena değil yani. Fena değil veriyorum.
Ya of ya, üç versen.
Tamam üç veriyorum ya, sorun yok. üç verdim, al bakalım.
Yes! Şimdi sana yetişeceğim işte.
Tamam hadi bakalım. Umarım yetişirsin. Şimdi üçüncü tura geçelim ve çizimler başlasın. Evet, bu sefer Bebek Sonic'e ne çizeceğimi çok iyi biliyorum. Arkadaşlar bu sefer Bebek Sonic'e tail çizmeyi düşünüyorum. Şöyle kulaklarını yapalım Tails'in. Şu da şuradan bir dakika, olmadı bu. Hemen şunu silelim şöyle. Şöyle kulaklarını yapalım. Bu Tails'in kulakları. Şuradan şöyle kafası geliyor. Şu şöyle kafası. Şurada bıyıkları vardı galiba Tails'in. Siyah mıydı onu hatırlamıyorum. Şöyle bıyıkları vardı Tails'in. Yanlış hatırlamıyorsam ama bu kedi gibi oldu. <laughs> Neyse devam edelim. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla yapmaya çalışacağım. Buradan itibaren galiba Tails'in normal ten rengiydi. Burayı şöyle yapalım. Evet oldu. Şöyle güzelce ne saçlarını ekledik Tails'in. Burası da gözü olacak arkadaşlar. O yüzden burayı şöyle kapatıyoruz. Her Sonic'te olduğu gibi bu Sonic'te de maalesef gözlerinin orasında öyle bir saç var. Tamamdır. Tails'imiz de hazır. Şimdi şuraya da şöyle yeşil gözlerini yapıyoruz. Tails'in gözleri galiba maviydi. Tam hatırlamıyorum ama şöyle mavi yapacağım. İşte oldu. Şurada siyahlıklar da oluyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Siz beni yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Belki bıyıklar da böyle değildir. Şöyle bir şeydi de. Yani tam hatırlamıyorum. <laughs> İşte olduğu kadar ya. Güzel oldu, güzel oldu. Hemen şimdi şurayı silelim. Bu çünkü kedi gibi oldu. Nerede silmemiz? Tamam burada. Şuraları silelim arkadaşlar. Böyle yaptım Tails'imizi. Tamamdır. Tails hazır. Şöyle şuraya da bir tane gülücük verdim. Çok iyi. Hemen şunu printleyelim. İşte hazır. Printimi koydum. Tada. Tails oldu mu? Bebek Sonic hazır mısın?
Bitti benimki de.
Göster bakalım sen ne yaptın?
Hemen gösteriyorum. İşte gördüğün gibi.
Bu ne bebek Sonic ya?
Metal Sonic.
Metal Sonic mi? <laughs> Şunun, şunun tipe bakın ya.
Neyini beğenmedim canım benim?
Kulaklara bak bebek Sonic, kafaya bak. Neyse güzel güzel. Gel bir de benimkine bak bakalım. Benimkinin ne olduğunu anlayabilecek misin?
Bakalım. He, bu da kim? Kedi mi yoksa?
Hayır bebek Sonic değil o.
Eee, Teis.
Bilerek yaptın anladım bebek Sonic. Hadi başlayalım hazırsan.
Hazırım bebeğim, seni yeneceğim son turda.
Hadi bakalım göreceğiz kim kimi yeniyor. Şimdi tekrardan arkadaşlar slash slash paste. Buraya kimi getiriyorum? Tabii ki de Metal Sonic. Şimdi hemen yazalım arkadaşlar. Tam ortaya doğru geçelim. Şurası mı tam ortası? Evet, tam ortası burası. Buraya gelip slash slash paste yazıyoruz. Durun bir dakika, küçük olması gerek. Slash slash paste yazıp sonra buradan parametremizi açıyoruz Metal Sonic diye. Sonrasında parametremizi kapatıyoruz ve boom! Evet arkadaşlar işte geldi. Gördüğünüz gibi Metal Sonic. Yuhuu! Şimdi hemen hızlı bir şekilde şuradan gizemli şeylerimi alacağım. Neyi kullanmadım ben? Şunu kullanmadım. Bunu kullanmadım ve bunu kullanmadım arkadaşlar. Hemen bunları alalım ve bebek Sonic trollemeye geçelim. Bakalım ezik bebek Sonic ne yapıyor? Aha!
Ne güzel oluyor ya Teis, canım benim, canım kankam benim.
<laughs> Yine Teis'le bir şeyler yapıyor. Bu ne yapıyor ki? Aa, bu bir şey yapmıyormuş ki. Ben bunu niye aldım acaba? Aa, bu bir şeyler yapıyor.
Hı? O ses neydi lan? Bir ses geldi.
<laughs> Sesin geldiğini duydu arkadaşlar. Aklımda çok iyi bir plan var. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar post bir, post iki yapacağım. Ve şurada gördüğünüz beyaz yerleri T N T ile kaplayacağım. Hemen slash replace iki yüz elli bir T N T yapıyorum. Bakın hop.
Ah, ama, ama, tamam tamam tamam. Sakın, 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 sakın.
<laughs> Bunu da çektim, bunu da çektim.
Bu ne şuydu? Uf, altıma yapıyordum.
Bir tek bununla olmayacak tabii ki. Şimdi buraya da post ikimi atıyor. Bir dakika, post bir olmamış. Post birimi buraya atıyorum. Post ikimi ise buraya set anvil. Hoppala.
Ay ne oluyor? Ah! Abi ya lan korktum. Kesin bunu var ya Enes amca yapıyor ya.
Eyvah arkadaşlar benim al.
Ana, o da ne?
Eyvah bu ne? Bu niye burada?
La bu Enes amcanın burada değil mi? Niye bu tarafta lan? Aa, çizginin dışında. <laughs> Enes amca, Enes amca.
Eyvah beni çağırıyor arkadaşlar. Hemen durun durun, şuranın arkasından bir yerden çıkayım. Sonrasında anlatacağım ya. Bittim ya. Efendim bebek Sonic ne oldu?
Çizginin dışında seni buydun, elendin.
Ha, nasıl ya?
Kusura bakma, maalesef elendin.
Aa, elenemem, hayır böyle bir şey yok. Bak bakalım şimdi, bak ben sana ne yapıyorum. Hoppa. Ee, olmadı.
Ne yaptın ya?
Boş ver. Şimdi bak.
Ne yapıyorsun sen Enes amca?
Bak bakalım bam. Şimdi hemen bunu yakacağım. Flint and Steel. Al bakalım senin build'ine. Yan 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 yan.
Hayır yapma. Hayır. Enes amca, Enes amca hayır. Yapma yapma.
Üzgünüm bebek Sonic. Bunu sen de kazanamayacaksın.
Senin ilacı olduğunu biliyorum.
İşte bu be. Ne oldu bebek Sonic?
Sen hileci pislik bir adamın tekisin. Sen şimdi kalma çiviye geçmiş sen dövmezsen var ya.
Ha ha, hiçbir şey yapamazsın ki.
Şimdi buradaki O P'ni de alacağım. Sen bittin oğlum.
Hayır, hiçbir şey yapamazsın. Kaçmam gerek, kaçmam gerek arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Yanlış çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın. Hayır.
E bakalım buraya. Şimdi seni bitirdim.
Yapma.